Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün Call of Duty oynuyoruz arkadaşlar. Ee, sanki P E S'te oynadığımız gibi arkadaşlar. Özür dilerim, iki üç gündür video gelmediği için özür dilerim. Call of Duty'mize giriş yaptık. Yeni hesap açtım sizin için. Çok efsane bir oyun. Beğenirsiniz diye düşünüyorum. Devam edecek. Arkadaşlar Minecraft videosu yarın gelecek. Sonra da P U B G videosu gelir diye düşünüyorum. Ama siz yorumlara yazmadığınız için ben kendim ayarlıyorum. Siz hiçbir şey yazmadığınız için ben kendim ayarladığım için yani yazsanız daha iyi olur. Sizi sevdiğiniz videolar gelir yani. Evet arkadaşlar. Daha bak. Hepsi indirildi. İndirildi, indirildi. Hepsini indirdim arkadaşlar. Şunlar bir inmedi. Şunlar da insin. Güzel iner. Güzel oynayalım. Ha, Battle Royale oynayalım. Bu ne ya? Neyse çıkalım. İlla oyunu oynayacağız mı? Arkadaşlar biz bunu bir oynayalım. Katılalım maçı. Bir bunu tanıtacağım. Sonra şeyi tanıtacağım. Ee, şeyi. Adını sen söyle. Zombi modunu. Beğenirseniz yüklersiniz arkadaşlar. Adımı bilirsiniz. Yarın saat altıda yine gelecek video. Ama bugün çok erken yolluyorum. Nedense saat ayarlanıyordu ama ayarlayamadım. Bu, bu, yine bir bakacağım şimdi. Hadi başlayalım. Bak şurada orada böyle gene. Heh. Silahımızı seçtik. Koş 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 koş. Şöyle bir bombayı yollayalım.
Grenade out! Contact with enemy!
Ay önümde patladı arkadaşlar.
Enemy down!
Adam yok. Heh.
Enemy down! Target down!
Hayır. Nerede? Adamlar şey yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şuradaki bir tane silah var ya arkadaşlar. Bir o silah adam öldürdükçe gelecek.
Enemy contact.
Orada yüz olduğunda geliyor.
Target's in sight.
Ateş silahı.
Grenade!
Evet,
Reloading!
Hayır be. Bot oynamıyor arkadaşlar. Birkaç kere yükselttim ben kendime.
Contact with enemy.
Gel. Neredesin?
Grenade!
Aldım.
Target down.
Şöyle. Yürü. Hadi. Ha, gidilmiyor. Ben de niye gitmiyor diyor. Abi ya. Yürü.
Need backup.
elli altı olmuş da. yüz olduğunda görürsünüz birazdan. Bir şey var mı?
Target's in sight.
Yok.
Enemy contact.
Adamları direkt yerini bir bulsa.
Enemy contact. Need backup.
Hadi. Ya arkadaşlar ya. Vurma yerini bulamadım ya.
Enemy contact. Contact with enemy.
Aha. Aldım kafadan.
Enemy down. Enemy contact. Target's in sight.
Adam mı gördün mü? Aha. Hayır, mermi niye bitiyor ya?
Reloading. Need backup.
Aldım.
Tango down. Tango down.
Adamların yeri neresi ya?
Need backup.
Bir öğrensem.
I'm hurt. Contact with enemy. Enemy contact. Target's in sight. Target's in sight. Contact with enemy. Enemy contact. Target down.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Habire hareket ediyor.
Enemy contact.
Hayır, öleceğim.
Need
Öleceğim. Allah seni. İçeriye giriş var zannettim ya.
Target's in sight.
Herkes oynadığı için herkes isabet edemiyor. Aha, silahımız geldi arkadaşlar. Bakın ateşli silah. Bunda var ya, adama adam demeyeceğiz yani.
Enemy contact.
Hızlı. Ama adam gördüm, hadi.
Target's in sight.
Hızlı hızlı. Adam nerede ya?
Enemy contact. Contact with enemy. Tango down.
Yandı. Bitti. Hadi ne olur.
Grenade, run!
Silah süresi bitiyor.
Target's in sight.
Nerede ya? Adam yok.
Target's in sight. Enemy contact.
Hadi ya, silah süresi bitti ya. Bakın gitti.
Need backup.
Abi adam bulamadım.
Contact with enemy. Target's in sight.
Adamların yerini de bilmiyorum.
Enemy contact. Contact.
Hayır, istediğimde gelmiyorsunuz. Sonra
Recon standing by. U A V recon is standing by. U A V online.
arkadaşlar.
Düşmanları görüyorum.
Target down.
Ah, öldü.
Enemy contact.
Şuradan gidiliyor. Git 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 git. Aa, buradaydı. Adam buradaymış. Ama gitti.
Contact with enemy. Enemy contact. Enemy,
Tamam tamam.
enemy contact.
Bakın.
Need backup. Contact with enemy. Enemy contact.
Aha, bomba geliyor. Peki.
Target in
Şöyle hızlıca. Aa, adam öldü.
Headshot. Changing mag. Reloading. Contact with enemy.
Öldü. Evet.
Target's in sight.
Hayır, mermi bitti.
Enemy contact.
Dur.
Tango down. Target's in sight.
Enemy.
Enemy down. Target down. Contact with enemy. Target's in sight.
Allah'tan adamı almadı.
Target's in sight.
Çabuk öldürüyor. Güzel canımı azalttılar mesela.
Contact with enemy. Enemy contact.
Aa, adam vurdu. Adamları yeniyorlar. Nerede? Hadi tara.
Changing mag. Grenade.
Yendik. Zafer. İşte böyle güzel oyun burası. Bir de şey var. Devam edelim hadi hızlı. Şey var. Bir de zombi modu var. Bir de şey var. Battle Royale. O da P U B G gibi normal böyle uçaktan atlıyorsun falan. O da çok iyi. Hepsini oynayacağız bu bölüm. Bakacağız, tanıtacağım oyunu. İsterseniz siz de yükleyebilirsiniz. Call of Duty yazdığınızda çıkar.
Mission accomplished. Good work.
Hızlı. İleri. Çık. Şöyle nerede? Çok oyuncudan da çık. Şöyle zombiler diyor. Oraya gireceğiz. Heh, bu da böyle başla. Hemen girdi, gördünüz. İnternet iyi olduğunda giriyor hemen. Bazenleri donuyor oyun. Yani iyi o internet iyi olursa donmuyor. Evet, şimdi girsin hemen. Hemen girdiği için videoyu niye dur durak duraklatmıyorum. Konuşamadım ya, özür dilerim. Adam şimdi bizi ayırtacak. Gel bakalım. Hadi. Adam gelecek şimdi arkadaşlar yanımıza.
I'm afraid you've fallen down the wrong rabbit hole.
Heh.
But beggars can't be choosers.
Bu adam iyi arkadaşlar.
So let's make it back off, Doc. You help. Hey, kid. I know what you're thinking.
İnşallah ölmeyiz çünkü bir sürü zombiler geliyor.
What could sound more appealing than a slimy stranger giving you orders?
En sonunda kolay zombiler, sonra zorlaşıyor. Büyük büyük geliyor.
Trust me, I know the feeling.
Şu helikopterden daha büyük gelebiliyor.
But listen.
Çok büyük değil de. Helikopterin boyundan, boyuna kadar gelebiliyor. Şu araca binip gideceğiz evlere.
Burada da ev varmış lan, ne varmış.
The speck of good news in all this is that there are still some supplies scattered around this dump.
Bu arabalar kalmıyor ama.
Get yourself armed and maybe mow down an undead ugly or two on the way over.
Zombilerden kaçarız diye.
A broken clock is right twice a day, yes?
Silah bulsak mermi arabada. Silah zor bulunuyor.
Well, that is German and his plan.
Herkes dalıyor çünkü eve.
Consider it the first correct strike of day.
Kesin ben bulamıyorum. Aha buldum. Evet. Hafif mühimmat. Ay yine buldum silah şurada.
As a doctor, I'm afraid it is my duty to break that news. By passing through the rift, your world has been affected by the ether.
Biz de gidelim.
Ether energy has the power to tear open the seams of the multiverse itself, allowing humans and objects to shuttle in and out of time and space.
Ağaca çarptık. Aa geldik.
Our coming here was purely by accident.
Burada bir sürü şeyler var. Bombalar en çok lazım olacak şey. Al bombaları. Al. Hayır. Heh, al. Aha bakın zombi. Bu kolay zombi. Aa bize geliyor. Gel neredesin? Bu da şurada nerede? Biz korktum nasıl ya? Hayır. Gel. Gel. Arkasına kimse hayır. Geçemem. Gel aşağı.
Defensive turrets can be summoned, but if they are placed where the zombies pass, they will automatically attack.
Aa geri geldi. Şimdi oyun başlayacak. O arabalar da yok olacak.
Just don't put the turret outside the defensive umbrella.
Çünkü kaçarız.
They can't stand the storm.
Şunlar almak parayla.
Listen to me carefully. At night, the bases will attract no end of dangerous creatures. If it is destroyed, we'll be torn to pieces by the storm in seconds.
Aha başladı.
Bastards are here, guns are loaded. Let's get this started.
Bakın şöyle zombiler var. Bunun üstleri de var. Silah kullanmayacağım bu sefer. Kendim canım bir. Abi silah gidecek diye korkuyorum ya.
The base is being attacked. Get those bastards away from it.
Şöyle büyükleri böyle vurduğumda gidiyor. Hayır niye benim canım? Neden gidiyor? Dur. Burayı yok ederlerse bitti. Bitti. Oha geldi mi?
Dur. Hızlı. Oha. Bir dakika ben öldüm. Aa, buradaki silahı yok etmişler. Aha, silahın mermisi bitti. Bomba şimdi lazım olacak. Aa, öldü.
Finally, the transmission device is almost repaired.
Şimdi mermi alıyoruz.
You better collect more supplies and meet back here before nightfall so we can prepare.
Sabah olunca bize e, kısaltma veriyor. E, çünkü şey e, adam sen söyle.
I've sent the salvage we've gathered from several scattered vehicles your way.
Yani mermi bitiyor ya, o yüzden.
Use it wisely. Running vehicles are rare commodities.
Ver mermi. Ver, ver.
And should you happen to use one, exercise caution.
Rahat, güzel, aferin.
The ether storm paralyzes motors and night forms.
Gidelim yine o mermileri. Aa,
Because, of course they do.
hoş. Lütfen almadı. Almadı, almadı. Hadi. Donmuş burada, aferin. Neredesin? Yukarıda çüş. Al şunu. Hadi yukarı. Yukarı, yukarı. Geldik. Nerede? Bakın şimdi. Bütün değil. Al, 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 al.
Reloading.
Çok olsun ya. Bir tane silah at. Aynı silahtan almayalım.
We're almost there. When the etheric energy is raging at night, it should be able to provide enough energy to help us reopen the portal.
Aynı mermili silahları almayacağız.
As for you, I'm afraid if you don't make it back on time, we won't wait for you.
Şunu at.
Don't let poor punctuality be your downfall.
Bak, çok iyi. Bütün mermiler. Silah, silah. Başka adam. Hadi be. Hepsi bitirmiş. Burası mı? Evet. Gidelim. Defolup gidelim.
You seem like an honest, if simple-minded sort of person.
Gece çöküyor, gidemeyiz.
So do enjoy, for today I will provide you with more defensive turrets.
Tam biz gideceğiz çünkü çağıracaklar biliyor. Abi mermi de yok. Gitmek zorundayız.
Gel.
In addition, I'm sending you my latest turret design. You may look over the blueprints for more details. Upgrading the original turret should help it endure more of those creatures.
Aha canımız gidiyor. Koş.
Do not be stingy with bullets either.
Koş.
Let them rain down like hellfire.
Dostlar. Hemen silahlı. Aha bakın geldi. Köpekler de gelmiş. Peki bir de köpek arası. Köpekler
The base is being attacked. Get those bastards away. Now that was a fight. Try to dogpile us when the sun's down and run scared the minute it comes up, will you?
canım çok.
You friggin' cowards. This is not that complicated. Just look at the vortex. When the etheric energy rages at night, transmission cracks open, and these monsters are then attracted by the energy.
Mermiler düşüyor yere, onu almaya çalışıyorum.
Like raccoons drawn to the dumpster. But these are infinitely more fun to blow up.
Herkes mermileri almaya çalışıyor.
What are you doing? Base is smoking. Clear the enemies and repair, repair, repair. Stop distracting me from my work. The base is being attacked. Get those bastards away. These energy transmission devices in order. The base calibration is complete. Energy devices are being accumulated to protect the base when we are ready to go home.
Öldü. Yok mu şey?
Airdrop has been delivered.
Allah'tan bakın silahları kullanmıyor.
What the hell, Doc? We teleported, but we're still in the same damn place.
Şimdi silahlarımızı kullanacağız.
Do you think I don't know that, Dempsey? The energy in this base is too strong.
Helikopterle gidelim şimdi.
It's sucking us in place like candy. We need to harness more of that energy ourselves to break through this barrier. Ah, I see broken clock takes on.
Çık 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 çık. Allah çık. Zombi var. Bakın.
Gel. Gel. Hepiniz gelin. Gel. Gel. Hepiniz. Hepiniz, ben tek zaten.
Ah, I almost forgot. There is also a large warehouse where you can share supplies with your teammates.
Gel. Gel. Gel.
In my homeland, unity is our virtue, so be generous.
Al. Al.
Leave extra materials in public warehouse for your teammates to use.
Al. Gel. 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 Gel.
I'm going to need some time on this, so I suggest making good use of your new equipment. The teleportation setting is active, but the etheric energy accumulation will attract more enemies. I've broken the eggs. It's up to you to clean it up.
Çağırmıyor. Çağırıyor zaten. Oha. Edgar olsun.
Seven, eight, nine.
Aa gece.
Holy shit, there are even more cracks for the monsters to teleport through now. Get ready, soldier. This is gonna be a big one.
Buradan sipariş verebiliriz istediğimizi. Bu ne? Şunu bir deneyelim. Bu ne? Silah.
The base is being attacked. Get those bastards away from it.
Aha. Zombi köpekleri geldi.
What are you Cooling. The base is smoking. Clear the enemy's ultra repair, repair, repair!
Aha bakın.
Stop distracting me from my work.
Allah. Üst büyük devler geldi. Hayır, yenildik. Yenildik arkadaşlar, şimdi nasıl yenildik? Bir sürü devler geldi ya. Dev, dev demişim, zombiler ya. Dev zombiler yani. Ama çok eğlenceliydi. İlk küçük geliyor, sonra biraz orta boy geliyor, sonra büyük geliyor. Ama eğlenceliydi. Hemen devam et. Şey. Arkadaşlar bugün bu videomuzun sonuna gelelim. Öbür videoda Battle Royale gireriz. Sonra P U B G gireriz işte. İki gün sonra yani yine üç gün sonra yine Call of Duty atacağım. O sıra Battle Royale oynarız. Hepinize bay bay. Abone olup like yapmayı unutmayın. Lütfen videomuzu izleyin. izleyin. Çoğunuz izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olup da like atmayı unutmayın. Bay bay.